Herkese merhaba. Çok fazla video edit, işte düzgün çekim, ortam onlarla uğraşmadan bilgilendirme amaçlı bu videoyu çekeyim dedim. Fevzi Bey de herhalde bir yine bel fıtığı ameliyatı geçirmiş olan bir arkadaşımız vardı. YouTube'da bir kişi vardı. Onun bilgilendirme videosu bana çok yaradı. Kendi bilgimi ve deneyimimi de paylaşayım istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Bel fıtığı ameliyat konusunda. Ameliyat öncesinde 2018 yılında öyle bir şey yapmıştı, belimi zorladığı olmuştu birkaç kez. 2017'de de vardı galiba. Öyle ufak tefek yani küçük, çok önemsememiştim o zamanlar tabii. Sıradan basit geliyor biraz insana başta. Sonrasında 2019 yılında bir sert vurdu. O zaman annemleri hastaneye götürmüştüm. Kendim hastanelik oldum. Hep böyle bir enteresan durum oluşuyor. Babama dedim annemi götür. Kendim acile girmek zorunda kaldım Bakırköy'de. Zor hareket ediyordum. Orada bir ne yaptılar? İğne mi yaptılar? Serum mu verdiler? Serum verdiler galiba. Serum fazla geldi. Hatta bayılır gibi oldum. Hemşire de bir garip bir kişiydi. Zar zor böyle ayılttı. O şekilde şeyde bıraktılar. Orta yerde bırakıyorlar tabii acilde. Herkes de uğraşamıyor. Öyle bir şey olmuştu. Sonradan oradan güç bela yürüdüm, kalktım, çıktım. Bir hafta boyu devam etti o ama sonrasında geçti. Sonrasında geçince tabii unutuyoruz sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Nörolojiyle görüşmen lazım dediler. Beyin cerrahıyla görüşmen lazım dediler. İnsan ilk başta şok oluyor, beyin cerrahı ne ilgisi var filan gibisine. Ama tabii omurilik, sinirler vesaireyle ilgili olduğu için hepsi oradan geçiyor. MR çektirdim. Bir akşam Bakırköy Devlet Hastanesi'ne gidip MR çektirdim. MR'da iki tane noktada gözüküyordu bu fıtık mevzu. Yani omuriliğin arasındaki o disklerin iki tanesinin yerinden oynaması olayı gözüküyordu. Neyse bir süre işlere daldık tabii, normal hayatımıza devam ettik. Sorun çıkarmayınca da sanki her şey yolundaymış gibi zannediyorsun. Onun üzerinden 2 yıl daha geçti. 2021 yılında işte bu sene. 2021, evet, bu sene 3-4 hafta önce yine annemleri ziyarete gittiğimde sokağa çıktım. Soğuk hava esmesiyle birlikte o anda bir şey olmadı ama eve döndüm ve kitlemeye başladı beni. Acı başladı. Hiç beklemedik bir şekilde ayağın, yani belden değil de bu sefer tam kalçanın merkez noktasından bir yerden acı şeklinde vurmaya başladı. O bahsettikleri ayağa kadar uyuşma olayı bende yoktu ama Acıdan kıvranıyordum yani. Ambulans çağırdım, acile gittim. Bakayım dedim, belki bir şey yaparlar. Orada iğne yaptılar. İğne fayda etmedi. Sadece sağ ayağımı uyuşturduğunu hatırlıyorum. Onun haricinde bir ciddi faydası olmadı. Zar zor eczaneye gittim. Önceki bir ara Nisa Hastanesi'nde bir doktorla görüşmüştüm. Neciydi o? Yani fizik tedavici bir doktorla görüşmüştüm. O doktorun verdiği ilaçlar vardı. Onları aldım tekrardan. Belki onlar iyi gelir diye. İyi gelir dedim, zaten bir tedavi ettiği yok o ilaçların da işte. Acısını insanı dindirmek için. Neyse bir süre öyle zar zor uyuyarak 2-3 gün geçirdim. Sonradan eve geçtim tekrardan, şey olmadı, dinmedi. Acısı dinmedi, devam etti. 8 gün kadar sürünce artık ya orada bir çıkıkçı mıkıkçı birileriyle de görüştüm ama o bile ameliyatlıksın demişti. Ameliyat olmak çok da istemiyor insan yani, durduk yere vücudu uyuyacaksın, vücudu kestireceksin falan. Çocukken bir kere olmuştum. Tekrardan ameliyat olmak istemiyordum ama MR çektirdik tekrardan. MR çektirince artık şeyin o üstteki nedir fıtık noktasının dağılmış olduğu gözüküyor. Çocukluk arkadaşım var, uzman doktor, doçent, cerrah aynı zamanda. Onu aradım. Ankara'daydı o. O da baktı ve ameliyat olman gerekiyor dedi. Çünkü felçe doğru gider dedi kendi yorumu. Muhtemel. Felçe doğru gitmesi de muhtemel. Çünkü Trabzon'da köyde falan hatırlıyorum öyle yaşlı nineler, dedeler falan oluyor. Hep böyle eğik yürürler. O eğik yürümelerin sebebi muhtemelen bu bel olayı. Bel fıtığı, beli ömrümüz boyunca doğru kullanmamadan kaynaklanan şeyler. Ya ben de bele zarar verici bir sürü şey yaptım hayatımda açıkçası. Çok doğru kullandığımı söyleyemem. Neyse, ameliyat olma sürecine hızlıca geleyim de. Acı yüksek olduğu için hemen o saniye ameliyat yapalım deseler kabul edecektim. O kadar şeydi. Sonra karar verdik Ankara'ya. Apar topar Ankara'ya gittik. İlaçları alıp da tabii ayakta duramıyorsun. Bir şekilde ilaçlarla ancak kapanma olayları falan da var. Yolda durdururlar mı durdurmaz mı stresleri bilmem neler. Neyse öyle güç bela Ankara'ya gittik. Ankara'da tabii baştan haberleşip teyitleşip de gitmiştim. Ameliyata direkt girebilmek için. Durum acil hale gelmişti artık. Neyse onlar da bir aralık buldular, ameliyata aldılar. Ameliyata girme konusunda önceden cesurdum. Bu sefer cesur olamadım ilk başta. Çünkü şeyde YouTube'da bu ameliyatın nasıl bir ameliyat olduğunu videolarını falan seyrettim. Belki bir hataydı bilmiyorum. Belki ben meraktan gerçi hepsi zaten kanalın ismi de meraktan. Merak ettiğimizden seyredeyim dedim. Nasıl bir ameliyat yapıyorlar. İşte kesiyorlar. İşte boru sokuyor. Küçük boru, büyük tık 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 3 kat boru sokuyor. Ondan mikro cerrahi yapıyor. Cihaz sokuyor bilmem ne. Bizimkini tam olarak nasıl yaptılar bilmiyorum da ona benzer bir şey sonuçta. Orayı oradan komple temizliyor. Yani yerine de bir şey koymuyorlar. Onu da sordum doktora. Yani onu komple temizliyorsunuz. Yerine bir şey koymuyorsunuz. Oradaki iki kemik parçası birbirine sürtmeyecek mi? Şey olmayacak mı bu iyileşti falan filan sordum. Şeyin vücudun onu doldurduğunu söyledi. Artık yapacak bir şey yok zaten.
Ameliyat olmak kaçınılmaz olmuştu yani ameliyat olma diye bir imkan olması da güzel. Geçmişte herhalde bu şekilde devam etmek zorunda kaldılar büyüklerimiz, dedelerimiz. Her neyse. Ondan sonra ameliyat şeyleri saati yakınlaştı tabii. Yok kıyafetler, mıyafetler, o garip kıyafeti getirdiklerinde şu garip çorap var ya, uzun çorap. Tam böyle psikolojim bir değişti. Dedim gidiyoruz bakalım nereye gidiyoruz. Neyse onlar için alışkın oldukları bir iş, en azından onun rahatlatıcılığı vardı. Sonra bir abi geldi, hasta bakıcı herhalde. Böyle rahatlatıcı bir ifadesi vardı. Onun verdiği motivasyonla ameliyata rahat girdim diyebilirim. Sonra aldılar götürdüler. Arada süreçlerle ilgili sorularınız olursa da yorum kısmında hızlıca cevaplamaya çalışırım. Her detay aklıma gelmiyor aslında, bir sürü yaşadığım şey var, detay vardı tabii. Belki ameliyat olacak kişiler için de soru işareti olan bir sürü şey vardır. Neyse ben devam edeyim. Ameliyata işte belden aşağı anestezi mi, genel anestezi mi diye soruyorlardı. Genel olmak daha iyi. Uyanma problemi yoksa genel olmak daha iyi. İşte alkol var mı, sigara var mı diye soruyorlar. O tip şeyler zaten yok Allah'a şükür. Ondan sonra genel anesteziyle hızlıca ameliyata girdik. Zaten uyudum mu ameliyat çabuk bitiyor. Hasta açısından çabuk bitiyor. Doktorların işi tabii zor. Allah kolaylık versin. Yani kesiyorsun, açıyorsun, et, can, insan karşındaki onu temizlemek, Allah kolaylık versin doktorlara. Yani hakikaten işleri zor. O şekilde uyandırdılar. Birisini Fırat Bey, Fırat Bey diyerek uyandırdığını hatırlıyorum. Tabii uyurken orada sayıkladıklarını, uyanırken sayıkladıklarını falan enteresan şeyler oluyor. Neyse. Ameliyat sonrası sürece geleyim. Nasıl gidiyor? Ameliyat sonrası tabii sırtta bir acı var ama çok fazla değil. Zaten ağrı kesiciler verildiği için o kadar da hissetmiyorsunuz onu. Ondan sonra hareketler elbette ki zor. İlk başta sırf yatarak 5 saat falan herhalde en az yatarak şey yaptım, geçirdim. Sonra yine hasta bakıcı geldi. Yürümeniz gerekiyor dedi. Yürüttüler biraz. Yürümeye çalıştık. Devam etti. Bir gün sonra taburcu olduk. Arabayla tekrar İstanbul'a geri döndük. Ondan sonra yatma süreci tekrardan başladı. Yatma, yürüme, yürüme egzersizleri falan. Ameliyat sonrası ne durumdayım? Sağ ayağımda bir uyuş, önceki acılar tamamen bitti. Yani o bir an önce ameliyat edin beni dedirten o ağır acılar bitti. Sağ ayak uyuşuk durumda. Uyuşukluk azalıyor, artıyor, değişiyor duruma göre. Herhalde bir sinirlerle alakalı bir şeyler yerli yerine mi oturuyor, ne oluyorsa artık bilmiyorum ama normal bir süreç olduğunu söylediler. Şu ana kadar görüştüğüm kişiler, tecrübe etmiş kişiler de, yani aynı şekilde ameliyatı geçirmiş olan kişiler, doktora da soruyorum ara sıra.
Sağ ayakta güçsüzlük var tabii doğal olarak. Ameliyatın olduğu taraf oraya doğru giden bir arkadan bir kas var. O kas ara sıra acıyor. En çok o kilitliyor. Zorluyor. Kalkarken malkarken o zorluyor. Yani bütün kurallara uymaya çalışıyorum. Çok oturma diyorlar. Şu an oturuyorum gerçi ama oturma diyorlar. Oturmamaya çalışıyoruz. Ya yatar vaziyette ya sağa yatar, sola yatar. Yüzüstü yatmayın diyorlar. Onu da yapıyorum. Yani o tarif ettikleri bütün şeyleri uyguladım. Kaçıncı gündeyim ben? 10 herhalde. 10, 11, 10, 11, 12. güne geldim. Yani normal yürüyebiliyorsun tabii ama dik yürümeyi engelleyen faktörler var. Pazartesiden itibaren de işbaşı yapacağım yani şey artık çok fazla şeye girmeden, strese girmeden normal işlerimizi yürüteceğiz. Ameliyat sonrası dediğim gibi sağ ayaktaki uyuşukluk devam ediyor. Kastaki yorgunluk mudur, gerginlik midir, boşlama mıdır, nedir onu anlayamadım ne olduğunu. O olay da devam ediyor. Yürürken uzun süre yürüdüğümde, yani 1 kilometre falan yürüdüğümde çabuk yoruluyorum. Yani eskiden çok hızlı yürüyen birisiydim. Şimdi yanımdan geçiyorlar, ondan şey yapamıyorum. Aynı hıza çıkamıyorum, yürüyemiyorum. Yani vücut o şeyde değil. Zamanla aynı hale gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama sonuçta bu güncel 10 kaçıncı 15. güne yaklaşmak üzereyiz. 15. güne yaklaşır durumda sağ ayak uyuşuk ama rahat hareket edebiliyorum. Yani şu an istediğimi yaparım. Da şey, dik durmak zor olabiliyor. Sağ, sol arka taraf biraz zorluyor. Ameliyat yeri ara ara acıyor. Yani ameliyat yeri o taraflar falan tam oturmuş değil. Oturur herhalde zamanla. 2-3 ay süreceğini söylediler. 2-3 ay sonra tekrar video çekmem herhalde. <laughs> İyiye doğru gidiyor. Her ameliyat olacak arkadaşlara bilgi olması açısından bu videoyu da paylaşıyorum. Herkese iyi günler.